Türkiye günlerdir her kesimi derin üzüntüye boğan orman yangınlarıyla mücadele ediyor. Yangınlar bazı bölgelerde kontrol altına alınsa da bazı bölgelerde devam ediyor. Türkiye'nin akciğerleri olan ormanlar ve ormanların içerisinde yaşayan yaban hayvanları yangınlar esnasında büyük zarar gördü. Bu kapsamda Darıca'da bulunan içerisinde yüzün üzerinde tür, üç binin üzerinde hayvan ve bitkiyi barındıran ve her gün yüzlerce ziyaretçiyi ağırlayan Faruk Yalçın Hayvanat Bahçesi örnek olacak bir davranışa imza attı. Bu bölgelerde yaraların bir nebze de olsa sarılabilmesi, ağaçların yeniden dikilebilmesi ve Türkiye'nin akciğerlerine yeniden kavuşabilmesi için Tema Vakfı tarafından başlatılan kampanyaya destek olmak için parkın bir günlük tüm gelirini bağışladıklarını açıklayan Hayvanat Bahçesi yetkilileri maddi yardımın yanı sıra yaralı olarak kurtulan hayvanların tedavilerine destek olabilmek için veteriner hekimlerinin o bölgeyle sürekli irtibat halinde olduğunu söyledi.
Gerçekten ne kadar önemli bir alan olduğunu anlatmak imkanı yok bence. E, hayatımızın en büyük damarlarından biri, yaşam kaynağımız bizim. Ancak ne yazık ki bu şu an Türkiye'de çok büyük yangınlar söz konusu. Biz de en azından küçük de olsa bir destek olmak amacıyla dünkü bütün gelirimizi Tema Vakfı'na bağışlamaya karar verdik. Belki e, çok büyük paralar olmasa bile en azından bizim de bir duyarlılık göstermemiz gerektiğini düşünüyoruz açıkçası. Tabii bu temaya yaptığımız bağış sadece ağaçlar için yapılan, ağaçların yeniden dikilmesi için yapılan bir e, bağış. Ancak biz hayvanlardan da sorumlu olduğumuz için ve yaban hayatının ne kadar kötü durumda olduğunu gördüğümüz için hem veterinerlerimiz hem diğer kurumlarla ilişkilerimiz devam etmekte.